Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gerçekten uzun bir süre oldu. Gerçekten yani fazlasıyla uzadı yani. Bayağıdır Clash Royale atamıyordum arkadaşlar. Yaklaşık bir iki üç hafta iki üç hafta falan oldu herhalde. Ee, yani bayağıdır atamıyordum ve dedim ki artık Clash Royale atmanın zamanı geldi. Ee, ben de bugün arkadaşlar özellikle şöyle bir şey yapacağım. Ben video dışında yanlışlıkla yeniden abi e, yirmi tane silahşörü arkadaşlar yirmi tane silahşöre yüz elmas verdim. Şurada abi ücretsiz diye alacağımı şunlardan bahsetmiyorum. Ee, birkaç gün önce oyuna girdim işte iki üç gün önce bu hata yaptım. Ve arkadaşlar altı yüz elmasım vardı, beş yüze düştü. yüz elmas yine yanlışlıkla verdim arkadaşlar. Bir kere deve vermiştim. O yüzden arkadaşlar ben bu sandıkları heba etmemek adına arkadaşlar ee, iki tane yıldırım sandığı açacağım ve ben bu beş yüz elmasa bitireceğim abi. Eee Hem farklı bir şey olur hem e, yıldırım sandığı gayet güzel. E, ama ondan önce şuradaki sandıklarımızı açalım. İlk gümüş sandık ve altın sandığımızı falan açalım. Benim bu arada bayağı Royal Pass'tan birikti herhalde. Ona da bakacağım. Ve arkadaşlar izledikten sonra sakatlamayın kanala severseniz sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bugün G T A Vice'in final videosunu ve e, şeyin videosunu attım. E, adını siktir, Sifalex'in görev videosunu attım. Yalnız dolu dolu taştı aynen abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu video bir, bir nevi sandık açma videosu gibi bir şey olacak. Yani yine maç atarız yüksek tabii iki tane de. Eee Ee, öyle abi. Ee, bu arada şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ee, ben biliyorsunuz zaten, ya biliyorsunuz bilmenize de gerek yok gerçi. Ee, biz zaten bileceğiniz bir şey değil çünkü video çekmiyordum bayağıdır. dokuzuncu hanesine ulaştım ve gördüğünüz gibi ben şöyle bir hata yaptım. Sandık açtım video dışında ücretsiz sandıklardan falan dükkana gelen ve şuradan iskelet fıçısıyla Goblin çetesini açtım. Haberiniz olsun, onlar e, onlar açık şu anda. E, şu anda yeni şeyler çıkabilir derken Dart Goblin'i çıktı gördüğünüz gibi. Yeni sizlerle beraber bir şey açtık. Hemen şuradan e, yeni şeyimizi alalım ve e, yıldırım açtım. Yıldırımı zaten açmıştım galiba. E, yani yıldırıma mı vereyim? Yıldırımı yani hadi yıldırıma vereyim ya. Yıldırım da güzel. Dondurmayı ben daha çok seviyorum aslında ama şurada arkadaşlar benim buradan buradan da bayağı bir şey birikti tabii. Joker kart geldi. Altın sandık geldi. Hemen altın sandığımızı açalım. Barbar kral şey barbar kral diyorum. Barbar kulübesi açıldı. Ee, şimdi ben burada neye versem? Ben burada Dart Goblin'e vermek istiyorum. Dart Goblin benim bir nevi daha hoşuma giden bir şey. E, iki bin altın geldi. Gayet güzel ve burada kaldık arkadaşlar. Evet, burada eğer yani birazcık daha kaslarmışım, daha doğrusu on bir kupam daha olsaymış yüksekte yapmışımdır ama düşmüşümdür, o yüzden olmadı. Buradan iki tane yeni büyü açma şansımız, e, özel kaçma şansımız olacaktı. Neyse. Hemen şu üste çıkalım ve sandıklarımızı açmaya başlayalım isterseniz. Hemen ilk taş sandığımızdan başlayalım, ücretsiz. Taş, felaket kulesi, barbarlar, e, gob, e, neydi o e, sıkıntı, neydi o şeyin domuzun ismi? Domuz diyorum, goblinin ismi abi.
Şu neydi abi şunun ismi? Goblin kafesi, pardon, Goblin kafesi geldi. Ee, hemen arkadaşlar yeni sandıklarımızı açalım. Altın, taş, okçular, yarasalar, büyücü ve zehir açıldı. Destansı zehir. Evet, bu arada sondan açmışız. Pardon, çok özür diliyorum. Evet. Altın taş. Bu arada bu videonun arkasına müzik koymayacağım. Ee, bu videoyu normal e, normal klasik bir şekilde açacağım. Çünkü hem zamanım yok. Yani he, zamanım var, hem ge- daha geç atarım hemen. Hem de bu video biraz daha hani sade olsun istedim. Açıkçası söylemek gerekirse. Hep müzik müzik de olmuyor. Birazcık daha oyunu kendi e, müziğiyle, seslerle oynamak güzel olur. Evet, domuzlar falan geldi bu arada. Kraliyet domuzları, barba şeyler, şövalyeler falan geldi. Evet, güzel. Pekka mı geldi yalnız? Ben, ben mi yanlış gördüm? Pekka geldi sanki. Cadı geldi, çok güzel. Pekka geldi daha deminkinden galiba. Cadı geldi şimdikinden de. Goblin çetesi, havan, iskeletler ve domuz bincisi bu arada kasıyorum. Ee, ve son sandığımızı açalım. Son taş sandığımız iki bin dört yüz altın. Havan, iskelet fıçısı, okçular, dev. Güzel kartlar geldi. Şurada göstereyim bakın. Kart isteği e, domuz bincisi arkadaşlar. Domuz bincisi e, şey yaptım. Bu arada şuradan e, iki tane arkadaşımızı çıkarttım. Nedenini e, soracak olsanız. E, benim dediğim kriterlere uymadıkları için bu oyuna uzun zamandır girmemişler. sekiz gün olmuş yani, birinin yedi, birinin, birinin bir hafta, birinin sekiz gün olmuş. E, ve hiç bağış yapmamış. O yüzden arkadaşlar yani hem hiç bağış yapmayayım hem de e, yani mesela şu arkadaş gibi bağış yaparsanız, yani şu arkadaş gibi mesela bunun kupası da yüksek. Mesela şu arkadaşı atarım, belki şu arkadaşı atmayabilirim, kupası yüksek çünkü. Bir de giriş yapıyor yüksek ihtimal. Son görünme bir saat önceymiş mesela ama e, arkadaşlar bağış yapın yine de yani. Çünkü özellikle üstteki e, e, arkadaşlar, yani üst kupalardaki şunlara söylüyorum, özellikle şuradaki arkadaşlarımıza. Yani çünkü zaten hani e, fazla kartları oldukları için hani, e, atabilirler yani, o yüzden e, ondan ricada bulunuyor. Bu arada Kara Prens'i dokuzuncu seviye yaptık. iki yüz altı alan hasar oldu. Hücum hasarı arttı. Saniye başına hasar, can ve kalkan istifade puanı arttı. Abi manyak bir şey oldu var ya Kara Prens. Zaten manyak bir şeydi. Evet, bu arada Bombacı Kulesi'nin ikinci seviyesini almışız. Gayet güzel. Evet. elli deneyim verdi ve yüz tane bunun kartını verdi. Ve iskelet ordusu. O iskelet ordusunun ikinci seviyesini almış olmam lazım. Evet, çünkü bayağı da kullanıyor. Bayağı kullandığım bir kart. yetmiş beş tane de deneyim geldi ve bunun içinde yirmi tane geldi. Oo, benim şu anki destemde zaten kullandığım bir kart bu. Evet abi, sekiz bin altına arkadaşlar onuncu seviye iskelet ordusu be. İskelet seviyesi on oldu. Gayet güzel arkadaşlar, gayet güzel. Hemen isterseniz ee, oynamaya başlayalım. Ee, yeni kartlarla bir, bir şey yapacağım. Ee, bir dakika. Yeni kartlarla bir deste oluşturalım bakalım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yeni çıkan kartlarla bir deste yaptım. Yani bir deste yapmaya çalıştım diyeyim en azından. Yani e, Silahşör, Kara Prens e, ve Alev Ruhu zaten olan şeylerde. Bu üç tane kart zaten bizde vardı. Geri kalanlar hep yeni kartlar. Hemen hatta bunları bir yükseltelim. E, Goblin çetesine bir yükseltelim. Goblin çetesi zaten önemli bir kart yani.
Genel olarak benim e, hoşuma giden, bakın daha önce kullanmadım ama hani bilmiyorum, benim hoşuma giden bir kart. Çünkü hani birden fazla goblin atıyorsunuz ve hani adamın yani özellikle işte Prens'in işte mini Pekka'nı falan dikkatini çok iyi dağıtabilen bir kart. Hemen şuradaki iskelet fıçısını yükseltmek istiyorum. İskelet fıçısı zaten adam çıkarıyor. Ee, daha önce yine bunu kullanmadım ama gördüğüm görüntüsü zaten şurada gösteriyor. O yüzden oradan biliyorum. Ee, bu arada benim altınım da bayağı düştü diyecektim. Yok, seksen beş bin altınmış arkadaşlar ve şu şekilde bir maça gireceğim. Yani o yirmi dört seviye olduk bu arada. Hemen şuradan taş sandığımızı, pardon kralın yolculuğu sandığını açalım. bin iki yüz altın, on taş, ateş ruhu, muhafızlar, go, e, goblinler, muhafızlar, Dart goblini, bombacı kulesi, çarpma. Oo, dev goblin de açıldı arkadaşlar. O dev goblin de, o dur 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 bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Abi o zaman dev goblini de bir koyarız. Yani şimdi dev goblini koymazsak ayıp olur. O zaman dev goblini neyin yerine koyalım? Ee, yani biraz garip oldu evet. Dev goblini nasıl bir şey yerine koyabiliriz? Şimdi Kara Prens önemli. Ee, silahşörün yerine koysam. Şu şekilde bir oynayalım. Çünkü şununla uzaktan vursak bir de şunun mızrakları falan var. Yani arkadaşlar yani maksat yeni çıkan kartlarla bir maç sergilemek. Yoksa ma- maksat oyunu hani kazanmak değil. Dur bakayım, yeni çıkan kartlarla denemek istiyorum. Yani hiç bildiğim kartlar da hani oynamadığım için bilmiyorum tabii yani nasıl bir taktik yapılır. Mesela dev goblini şöyle sağdan atayım ben. Adam bu arada sekiz level. Ee, evet işte bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu işte ya. Hayır. Hadi bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü oldu. Ee, abi barbar kulübesini şöyle atsam. Bir dakika arkadaşlar. Ay adam var ya direkt aldı lan. Arkadaşlar buradan maçı çevirmek gerçekten zor. Güç isteyen bir şey. Dart Goblin'i attım ama hani Dart Goblin'i ne kadar orada iş yapar artık bilemiyorum. O P bir kart ama evet işte bu da kötü oldu. Abi Kara Prens'i ben şöyle kur-, kursam. Ateş ruhunda hazır Kara Prens. Aynen. Aynen orada şey o tamam. Aynen abi bu adam bizi aldı. Şimdi bu destedeki eksikliği zaten hemen fark ettiğinizi düşünüyorum. Abi adam gibi uzakçımız yok. Balon o yüzden bizim içimizden geçti yani. Yani zehir atacağım abi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ne durumlara kaldık. Allah'ım. Oğlum biz bittik. Mızrakçıların mızrakları yetmiyor ki adamı öldürmek için. Baksanıza. Bari şunu kullanalım ya bir dakika. İskelet fıçısını da kullanalım da hani kullanmış olalım, maksat o. Hadi. İskelet fıçısı doğru oraya doğru gidiyor. Oo bir tane alev topu atacak oraya. Of bitti. Yani adam şimdi belki hani bilemiyorum. Şimdi bu adam belki çok kötü bir kartı vardır ama bizim işte destemiz çok daha kötü olduğu için abi. Ee, öyle bir kötü yan oldu evet.
Yani biz ne yapacağız bilmiyorum aynen. Şöyle bir şey yapsam belki bir ihtimal ateş ruhu ve hani bir ihtimal bu şekilde bir şey yapmaya çalışacağım ama hani Valkür de var adamın, aynen Valkür de var tabii ki de. Valkür tahmin etmemek elde değil zaten. Oradan Valkür'ü öldürdü. Aha. Hadi be, bir tane daha vursaydı var ya Kara Prens, o adamın içinden geçerdik biz. Abi çok güzel. Ee, aynen abi. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi bu şeye doğru gidecek değil mi? Aynen. Ben şuradan ateş ruhunu arkadan bir salmak istiyorum. Arkaya. Oo güzel. Tamam. Güzel de adam bizi bizi aldı abi. Adam bitirdik biz ki. Evet bittik arkadaşlar ve son hamlesini yapacaklar. Evet son hamlesi kaldı. Lan adam küçücük canı kaldı ve arkadaşlar. Evet maalesef bu maçı kaybettik ama üzülmedim. Ya zaten maksat zaten denemekti ama bilmiyorum ya. Yani çünkü yeni kartlarla oynamak harbiden hoşuma gitti ve bu Dev Goblin çok güzel bir kart. Ama adam gibi kullanmak lazım tabi. Şimdi arkadaşlar iskelet fıçısını göreceğiz. İskelet fıçısı çok da bir e, ahım şanlı bir kart ya. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmedi. O yüzden ben onun yerine bir tane ee, silahşör alacağım, evet. Yani silahşör almak daha mantıklı. Tabi iksir maliyeti o bir yandan da yükseliyor ama onun dışında e, Kara Prens, ya şu Alev Ruhu abi desteği çevirmek için önemli ya, biliyor musunuz? Hatta aa, ben şunu yükseltebiliyordum değil mi? Evet. Evet, can ve hasarı arttı, güzel. yirmi beş deneyim puanı. Bu arada şurada da muhafızlar var. O muhafızları da onuncu seviye bir yapalım. Pardon sekizinci seviye bu hani şeyden dolayı pardon. Şurada sezonluk kart seviyesi artışlarından dolayı öyle bir şey oldu. Ee, bu desteğe sanki şey gider mi Koçbaşı abi? Bu Koçbaşı'nı demek istiyorum. dokuzuncu seviye Koçbaşı yapalım hem de. Abi ben bu Koçbaşı ile oynamak istiyorum şu Kara Prens'in yani. Bilmiyorum ama sanki Koçbaşı bu desteğe gider gibi. Neden öyle bir hissettim. Zehir falan da var tabii. Koçbaşı'nın önünü bir şekilde açabiliriz belki bir ihtimal. Dur bakalım ya. O adam on level yalnız ha. O adam on level. O alan dur la dur oğlum la oğlum. Lan ama ben ha orada istek şey e, iyi oyunlar diyecektim. Bol şans diyecektim daha doğrusu. La içimden geçti adam. La ula. Abi gözünün yağını yiyeyim ama böyle olmaz ki ya. Aynen abi çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Abi çok kötü oldu ama ya. Bir de hatam yani. Orada direkt goblinleri atamadım ki ben ya. Goblinleri bildiğin direkt goblin çetesine atacaktım ya. Hay ya kafama tüküreyim. Lan dur lan yavaş artık. Ulan ne o kadar askere bastın sen de yavaş bir. Bu arada bu barbarlardan oha üç tane dört tane çıktı lan pardon. dört tane barbar çıkıyor muydu? Bundan iki tane çıkıyordu sanki benim bildiğim kadarıyla. Dev goblini attım valla. Barbarlar oğlum var ya direkt saldırıyorum ben ya. Hiçbir işe de yaramadı evet.
Sadece adamın hani barbarlarını falan eritmiş oldum. Ee, ona yapabileceğim hiçbir şey yok bu arada. Adam da çok fena oynuyor arkadaşım. Ne yapayım ben? Oo, saldım ben bu maçı ya. Evet. Bitirdi arkadaşlar. Biz adam bildiğiniz bitirdi yani. Şöyle Dart Goblin'i koyacağım. Bir ihtimal şöyle koçbaşı yani bilmiyorum abi ya. Gerçekten bu video ya bu bölüm baya saçma geçti. Evet, ateş ruhu da atlayamadı. Çok güzel abi. Evet yani her türlü kötü şey oldu yani bu videoda ya. Ama bu video artık oğlum şu var ya şeylere koyuyor ya mızrakçılar. O çok benim sinirimi bozuyor ya. Direkt koyuyor böyle hani hiç oğlum bu, bu bildiğin ucuz deste bu adamınki. Oo sen dakika başı bir şey gönderiyorsun ki abi. Kimse kusura bakmasın, adam sürekli bir şey göndermedi mi? Evet, bittik abi, çok güzel. Bittik abi, çok güzel. E, güzel bir maçtı <laughs> arkadaşlar, ne diyeyim yani şimdi yani hani ağlamak yerine e, yani sonuçta hani eğlendik beğendik, ben açıkçası eğlendim, yeni e, şeylerle oynamak gayet güzeldi. Tabii abi şimdi bu desteğiyle kaybetmek o kadar e, anormal bir şey değil, çünkü hani deste hani deneme destesi yani sırf kartları denemek için. O yüzden mesela ben bu deste ya güzel bir deste oluşturabilirsem ben, ulan konuşmayı unuttum. Mesela Dev Goblin'le kullanırım, mesela Dev Goblin destesi yapabiliriz. Evet. Mesela Dev Goblin'in arkasına bilmiyorum ama sanki şunlar iyi olur gibi. Buna boş ver. Ee, onun dışında Kara Prens iyi olur gibi ya. Bilmiyorum, Kara Prens'te destekleriz falan ya da Valkür. Evet, Valkür de olabilir aslında. Koçbaşı ya. Koçbaşı pek iş yaptıramadık ya da ben yapamadım. Yani belki de yapabilirdik. Evet, altı yüz kırktan altı yüz kırk can oldu galiba. Direkt altı yüz bir dakika ya. Kaç can oldu şu an bunun? Evet, altı yüz kırk can oldu. Ve Mızraklı Goblin seviyesi bir seviye arttı. Yani evet, şimdi Valkür'le beraber biraz daha iyi şeyler yapabiliriz evet. Silahşör arkadan falan buluruz. Gerçi Dart Goblin var. Silahşörün de pek bir orada bir manası kalmadı. O yüzden abi ben bir tane de ee, bombacı kulesi alayım. Yani. Gerçi benim bir tane binam var ama bombacı kulesi alayım ya. Aynen öyle. Bombacı kulesi tabi eh, neredeydi? Evet arkadaşlar videomuzu bitirelim. Güzel videoydu. Ee, hatta şuradan beş yüz jetonu var. Ha, bu arada flama jetonunu da açabiliyoruz. Değil mi? Flama jetonu da açalım arkadaşlar. Ne geliyor? yüz tane şeye karşı. Bu ne oğlum ya? Hiç de güzel bir şey çıkmadı. Neyse. Güzel videoydu. Ee, eğer siz de video beğendiyseniz like atmayı kanalda severseniz abone ol- olmayı unutmayın. Bu videoda işte bayağı bir sandık açtık. Bayağı bir taş sandığı açtık. Onun dışında aa, bir dakika lan biz şey açacaktık değil mi? Ee, kraliyet sandıkları. Bir dakika biz yıldırım sandığı açacaktık. O zaman bu da bir dahaki videoda açacağız arkadaşlar. Çünkü bu videoda bayağı bir sandık açtık. Diğer videoda o zaman yıldırım sandığını açarız. Aynen olabilir. Ee, Bayağı bir taç sandığı işte açtık, işte ücretsiz işte gümüş sandıklar ve altın sandıklar vesaire bayağı bir sandık açtık. Ve yeni yeni kartlarımız çıktı işte Dev Goblin, işte Dart Goblin'i zaten ben bunu Goblin çetesi önceden çıkarmıştım. İşte aynı şekilde Sket fıçısını. Ee, sonra bir şey daha çıkarmıştım sanki. O neydi? Ee, bir şey daha çıkarmıştım sanki. Ha, zehir, aynen zehiri çıkarmıştım bir de. Ee, güzel olduğunu düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.